Herkese selamlar. Biz hala Yezd'deyiz. Şiraz'a gidemedik. Dün otogara gittik ama otobüs bileti bulamadık. Bütün otobüs biletleri satılmış. Bütün otobüsler doluydu. O yüzden gidemedik. Tekrardan kaldığımız hostele geri döndük. Bir gece daha konakladık orada. Dün akşam Negin'le buluştuk. Negin'le de kafede tanışmıştık. Hani Türkçe konuştuğumuz kadın vardı ya. Sağ olsun dün akşam bizi otelinde ağırladı. Çalıştığı otelde ağırladı. Çay ikram etti. Sohbet ettik. Yemek falan yedik. Bugün de kalın, sizi ağırlamak istiyorum dedi. Çalıştığı otelde bizi ağırlayacak bu gece. Onu kırmak istemedik. Şimdi onun çalıştığı otele doğru gidiyoruz. Bu gece orada konaklayacağız. Artık yarın da Şiraz'a gideriz. Çok geç kalmak istemiyoruz. Şimdi otele doğru yürüyoruz. Çarşının içine girdik. Selam. Biz şimdi kalacağımız yere geldik. Bir süredir buradayız. Dinleniyoruz. Duş aldık. Kendimize geldik. Size hemen kaldığım yeri de göstereyim. Baksanıza işlemelere. Tavanın güzelliğine baksanıza. Bir sürü işleme var, resim var, figürler var. Böyle bir oda. Çok küçük değil, çok da büyük değil. Tam iki kişilik güzel bir oda. Bayağı lüks bir oda. Eski tip televizyonu var. Normal yeni nesil televizyon var. Bunu sanırım nostalji olsun diye koymuşlar. Burada işte iğne, iplik, tarak, kerata koymuşlar. Onun dışında mini buzdolabı var. Çay kahve yapmak için makinamız var. Böyle iki tane oturmak için koltuğumuz var. Nostalji olsun diye sanırım bir tane radyo koymuşlar. Devasa bir klimamız var. Ufak bir kasamız var. Güzel bir yatak. Güzel bir odada kalıyoruz. Şimdi size tuvalet, banyoyu da göstereyim, hemen aşağıda o. Şu kapıyı kapalıydı şurası. Odaya girdiğimde şey sordum yani, tuvalet banyo nerede acaba diye bir düşündüm kendi kendime. O kapıyı açınca aşağı merdiven indiğini gördüm ve orası da tuvalet banyoya bağlanıyor. Şöyle normal tip bir duşu var. Gayet temiz, güzel bir tuvaleti, banyosu var. Ve bize sürpriz olan asıl <laughs> jacuzzi var. <laughs> Bu akşam kendisiyle bir randevum olabilir. Gitmeden keyfini çıkarmak istiyorum. Bize de sürpriz oldu. Şimdi size burada nasıl kaldığımızın hikayesini anlatayım. Ufaktan bir yukarı çıkayım da. Hatırlıyor musunuz? Biz Negin'le tanışmıştık kafede. Türkçe konuşuyordu. Bizim Türkçe konuştuğumuzu duyunca yanımıza geldi. Bizimle konuştu, tanıştık vesaire. Bizim iletişim numaramızı aldı. Biz o gün tekrardan onunla buluşmak istiyorduk. Fırsat olmadı, buluşamadık. Biz Şiraz'a gitmek için otobüs terminaline gittik. Ne otobüs bileti bulabildik, ne tren bileti bulabildik. Tekrardan biz hostelimize döndük. Bir gece daha orada konaklamak için izin istedik. Sağ olsun abi bizi kırmadı. Daha sonrasında Negin'le haberleştik. Negin de bizi çalıştığı otele davet etti. Kendisi reklam işleriyle ilgileniyor. Aynı zamanda koordinasyon işlerine falan da bakıyor.
Bizi çağırdı. Çay kahve içtik, yemek yedik falan, sohbet ettik. Bizim YouTube'a video çektiğimizi biliyordu. Dedi ki bir gün dedi sizi misafir edeyim dedi otelde. Siz de dedi YouTube'a video çekersiniz, bizim için de reklam olur dedi. Böyle bir teklif yaptı bize. Biz de kabul ettik seve seve. Yani şöyle bir yerde hayatım boyunca hiç kalmamıştım ben. Çok güzel görünüyor yani. Bize bir fotoğrafını bir gösterdi. Saray gibi. Yani böyle bir yerde kalma teklifini reddedemezdim <laughs> açıkçası. Hem dedik dinlenmiş oluruz, keyfini çıkartırız. Mesela bugün tekrardan buluşacağız Negin'le. Vakit geçirmiş oluruz onunla da. Çok hoş bir insan. Sizi onunla da tanıştıracağım bu akşam. Biz de kabul ettik, geldik. Yerleştik buraya. Duşumuzu aldık, dinlendik. İşte video çekiyoruz. Şimdi dışarı çıkacağım. Birazcık daha işte kafa dağıtıyoruz Yezd'de. Artık yarın Şiraz'a gideceğiz. Şiraz'da da Couchsurfing'den birinde kalacaktık. Çocuğa 2 gündür erteliyoruz, yazıyoruz. Sağ olsun bizi hani kırmadı. Ben bekliyorum sizi dedi. Siz yeter ki gelin, sorun yok dedi. Bir aksilik olmazsa yarın da Şiraz'a gideceğiz. Böyle güzel bir yerde kalıyoruz yani şansımıza. Daha önce hiç böyle bir yerde kalma fırsatım olmamıştı. O yüzden kendimi şanslı sayıyorum. Şeyi de göstereyim size. Bu aklımdayken dışarıyı da göstereyim, bahçesini de göstereyim size. Bakın. Böyle bir avlusu var buranın. Çatıya branda germişler. Böyle eski tip bir İran evi burası. Güzel bir yer yani, benim çok hoşuma gitti. Şimdi buranın olayı şu. Burası eski tip bir İran evi. 350 yıllık bir tarihi var. Burayı otele çevirmişler, otel yapmışlar ve şu an o şekilde işletiyorlar. O yüzden burası birazcık tuzlu bir yer, pahalı bir yer. Negin şey söyledi, fiyatını söyledi bize. Biz Türk lirasına çevirdik, hesapladık. Geceliği 1000 TL'ye geliyor. Şimdi İran'da Nevruz'da yaklaşıyor ya, yılbaşı, yeni yıl yaklaşıyor. 1400 yılına girecekler. Birkaç gün sonra buranın fiyatı gecelik 1500 TL olacak. Yani birazcık tuzlu bir yerde kalıyoruz. Normal şartlarda hayatta kalamayacağım bir yer yani burası. Güzel tarihi olan bir İran evi. 350 yıllık bir geçmişi var buranın. Eski bir İran evini otele çevirmişler. O konsepte işletiyorlar. Yani dediğim gibi şanslıyım yani burada kaldığım için. Şimdi ufak ufak dışarı çıkacağız. Karnımız acıktı, bir şeyler yiyeceğiz. Daha sonrasında akşam Negin'le buluşacağız. Yine Amir Çakmak Meydanı'na geldik. Yemek yiyecek yerler genelde bu tarafta. O yüzden dönüp dolaşıp bu bölgeye geliyoruz. Burada birkaç tane restoran var. Orada sulu yemek falan da yapıyorlar. Gelip orada yiyoruz genelde.
Ama yine de yemek çeşitliliği olarak ülkemin gözünü seveyim ya. Hakikaten birçok çeşit yemeğimiz var. Hepsi çok lezzetli. Ben daha yani çok ülke gezmedim ama gezdiğim ülkeler arasında hala bizimki kadar böyle güzel bir yemek çeşidi olan, yemek kültürü olan bir ülkeye rastlamadım yani. En yakın burası diyordum. Burası da mesela çorba olarak sınıfta kaldı bence. Tabii hepsini görememişimdir muhakkak da. Ya bulamıyoruz yani, çorba bulamıyorum yani burada. Sulu yemek bulamıyorum kolay kolay. Ülkemin gözünü seveyim ya yemek konusunda. Bak meydan bomboş. Bahsediyordum ya öğlen hep boş oluyor diye. Herkes kabuğuna çekilmiş vaziyette şu an. Akşam buralar ana baba günü olur yine.
Göstersene hamburgeri. Hamburgeri göster bir bana. Ha bir göster.
خب برای چی؟ چه جالب.
Kendine çevir kendine.
آره چقدر قشنگه.
از خود از خودشون بگیر.
Kendine çevir kendine.
بچرخ رو خودت.
خیلی قشنگه.
خب بذار.
Yok yok.
بعد چی بزنیم که بگیره؟
Merci. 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 Yapsın ben.
Yaptım. Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler.
Çok memnun.
Çok memnunum. Hepsinin elleri kupkuru bak, görüyorsun değil mi? İklimden abi.
آقا موقع در مورد
Hamburgerci görünce özlediğimizi fark ettik. Dedik bari gelin biraz pis bir şeyler yiyelim. Doymazsak başka bir şey daha yeriz zaten. Biz doymadık tabii ki de. <laughs> Şöyle bir pizza söyledik. Bu da İran usulü pizza. Burada İtalyan usulü pizza yapmıyorlar, bu tarz pizza yapıyorlarmış. Biz de doymayınca hamburgerle böyle bir şey söyledik. Bakalım tadını merak ediyorum nasıl. Yiyelim bakalım. Güzel. Kötü değil. Hamburgerden güzel bence. Hamburgerden güzel.
Kalın ya. Kalın ama güzel.
Orada hamburger 6 liraya falan geliyordu. Bu 8 lira. Fiyatını unutmadan söyleyeyim. Bu var bence fazladan.
نه اینا میرن، اینا الان میرن. من منتظر
At sen atacaksın sen.
Ben mi atıyorum?
بچه
What the fuck?
What the fuck mı?
What the fuck?
اینا رو نه بابا، هم بچه های کارگاه هن.
Oğlum.
ندارم.
خب نداری نه یا نه نه.
Ben 8 abi. Tamam 8. 8 ben.
تموم میشه.
Ben al. 2 tane attım. 2 tane attım. Oğlum bak.
از اول.
Oyunda hırslıyımdır ha.
از اول.
Biz karnımızı doyurduk. Kızlar da yemek yiyordu yan tarafta. Yemeklerini bitirdiler. İskambil oynamaya başladılar. Bize dediler oynar mısınız diye. Tamam dedik, biz de geldiler masaya. Bir oyun gösterdiler. Çok bir şey anlamadım da oynadık birazcık, güldük, eğlendik. Şimdi çarşının içine doğru gidiyoruz ya. Kafamıza göre yürürüz bir yerlere. Daha sonrasında Negin'le buluşacağız.
Bak ışıkları yakmışlar havuzun. Döndük dolaştık, Kürkçü dükkanına geldik yine. Mehdi abinin kafesine geldik birer çay içmek için. Yine gençler burada. Ortam sakin ama bu sefer. Birazcık çay içelim, bir ısınalım ya, hava serinledi. Giydim ama ben de ceketimi. Üşüdüm biraz. Çöl iklimi abi, yani gündüz sıcacık oluyor. Yandık zaten. Esmerleştik biraz. Gündüz yakıyor, akşam üşütüyor. Ben biraz üşüyorum akşamları. O yüzden hep ceketle dolaşıyorum. İran'da en sevdiğim olaylardan biri şu oldu ya. Çayın kahvenin yanına nebat getiriyorlar. Böyle karıştırıyorum karıştırıyorum. Bal gibi yapıyor böyle, bayağı tatlı yapıyor ama çok hoşuma gidiyor tadı ya. O yüzden sürekli istiyorum yani, getirmeseler bile. En çok bunu özleyeceğim. Biz Negin'in yanına geldik de bu abi bize anlatıyordu.
Excuse me. Yes.
Otelin geçmişini anlatıyordu.
And the trip, the style, the artist Iranian, the past, the actor, the gun and the past.
Tarzı çok güzel ya.
Yeah. Okay. Wow. <laughs> Very nice. Yes, excuse me, yes.
Abi muhteşem ya.
رخصت یا علی مدد پهلوان خسته نباشی. My God, hola, no problem, okay.
<laughs> Abi çok iyi ya. Evet, Negin de bu. Tanıştırayım sizi.
Aa, merhaba, nasılsınız?
Yes. Yeah. This
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olsun.
Rica ederim, ne demek?
excuse me, this and the Fahad Museum mustache manager.
Mustache Manager.
Yeah, mustache. Yeah, English?
Bıyık menajeriymiş bu abi.
Beard, yeah, my, yeah.
Bıyık menajeriymiş. 4-5 farklı dilde bıyığın ne demek olduğunu da söyledi daha demin.
Yeah, okay, yeah.
Tarzı çok güzel abinin ya. Baksanıza.
This and yeah.
İspanyol paça takılıyor. Ya nebat mı getirdin?
Evet,
بگو
<laughs> Çok teşekkürler.
seviyorsunuz ya, rica ederim.
بگو پارسال من رو به عنوان بهترین لیدر تو بافت قدیمی یزد معرفی کردن.
Çok sağ olasın. Dün sevdiğimi söyledim de nebat getirdi bana sağ
این استاندار یزد به زبان ترکی.
Ha.
olsun. Bu arada çok teşekkür ederiz bize ayarladığın için bu jest çok güzel oldu ya bize. O da çok güzel bir odada kalıyoruz gerçekten.
Rica ederim, ne demek, seve seve. Ben de çok memnun oldum yani geldiğinize, kaldığınıza, yani gitmediğinize.
Yani ben hayatımda hiç böyle bir odada kalmamıştım ya. Çok güzel oldu.
Öyle mi?
Evet.
Ne kadar yani şimdi mutlu oldum ya. Çok sevindim.
Vallahi hep senin sayende çok teşekkür ederiz ya.
Rica ederim, ne demek, bir şey değil ya. Söylemeyin o kadar, mahcup oluyorum.
Estağfurullah.
Gerçekten.
İslami kurallara uyunuz diye tabela var şeyde. Otelin duvarında. Şimdi çayımızı içtik. Bize yukarıyı gösterecek. Yukarı doğru bir gidiyoruz. Merak ettik çünkü görmek istedik sağ olsun. Gösteriyor bize. Bu taraftan mı?
Şuradan, evet.
Hadi gidelim.
Kusura bakmayın, ben önde gidiyorum da.
Ya estağfurullah olur mu? Sen yolu biliyorsun. <laughs>
Ha.
Şimdi çatıya gidiyoruz değil mi?
Evet. Şurası kafe olacaktı da.
Kafe.
Evet, kafe olacaktı. Şey oldu, korona, yani korona falan oldu da ondan dolayı yapamadık ya şimdi öylesine.
Manzarası güzelmiş ama. Çok güzel görünüyor ya. Ya ışıklandırma falan benim hoşuma gitti.
Öyle mi?
Tabii çok çok nostaljik gözüküyor yani. Güzel gözüküyor. Ben severim böyle ortamları.
Şimdi
Bak İskender Hapishanesi var orada.
evet, evet, doğru.
Güzel ya manzara. Teşekkür ederiz ya. Burayı da gösterdin bize vallahi.
Rica ederim, ne demek? Rica ederim, bir şey değil.
Baksanıza arkadaşlar. Yani burası yazın tam böyle takılmalık. Şu an tabii maalesef bomboş. Neyse biz ufaktan aşağı inelim.
Yani burası eskiden sokaktı ama şey sokak, yani böyle gezliler falan kapalı oldukları için ne bileyim işte başkası görmesin falan, iki tane sadece komşu beraberler.
Aynen. Burada.
Birisi buraymış, birisi şura kapı. Bir de burası mesela başkalarının giriş yolu, yani ailenin giriş yolu diğer taraf.
Burası misafirin giriş yolu.
Misafir, aynen öyle, aynen öyle. Yani siz dikkat ederseniz dışarıdan hiçbir tane çerçeve falan yok.
Ha. Evet, hiç pencere yok. Hiç pencere yok.
Neden yok? Evet, evet. Çünkü hanımefendilerini görmelerini istemiyordular ya.
Bir de çok sert rüzgarlar oluyormuş burada. Çöl iklimi olduğu için ondan kaynaklı olabilir.
Evet ama genellikle şey için, kadınlar için maalesef.
Kadınların görünmemesi için.
Kötü bir durum ama maalesef anlatmak zorundayız ya.
Evet. Maalesef.
Evet, burası da yani komşu. Şimdi de kapalı, evet.
Diğer komşu.
Yani işte böyle. Evet.
Yani otel olarak kullanılan bu yer koca bir ev. Burası da diğer bahçe.
Evet, diğer bahçe görmek ister misin? Oradan daha küçük bir bahçe. Şöyle. Eskiden söylüyorlar yani burada kalan insanlar anne baba, yani evin büyükleri şey, evet yani mesela eşiyle yalnız kalmak isterse burayı kullanıyor, evet.
Bu bahçeyi kullanıyorlar o zaman. Buraya geliyor. Anladım. Çocuklar gelemiyor o zaman buraya.
Evet, evet. Ama burayı şey içinde kullanıyorlar yani bir başkası gelip de nasıl misafir olarak, evet, evet, ağırlıyorlar.
Misafir olarak. Ha, misafiri burada da ağırlıyorlar.
Aynen.
Güzelmiş. Burası da ana avlu.
Şimdi ben gidip de anahtarı getireyim de odayı size göstereyim, olur mu?
Tamam.
Olur tabii ki.
Tamam.
Oha.
Burası oda mı?
Evet, o da.
Bayağı güzelmiş ya. Çok büyük değil mi ya? <laughs> Geceliği ne kadar buranın?
Geceliği Melikut Tüccar'dan daha ucuz.
Baksana ya.
400 taksim بر 50 50 tane.
50 tane.
Doğru.
Tamam, yine 800 TL falan geceliği ya.
Şimdilik ama 10 gün sonra değişecek.
Yükselecek.
İşte orası da pahalıydı, burası da pahalı.
Evet. Evet, doğru.
Evet. Ama şey düşününce hani otel mantığı değil de ev mantığı düşününce böyle büyük olması normal. Çünkü eskiden burayı ev olarak kullanıyorlarmış.
Evet, aynen öyle.
Ha, eski sistem diyorsun.
Buranın sahibi sensin diyelim. Eski sistem diyorum. Burası senin evin diyelim. Burası senin odan. Öteki taraf başkasının odası, oğlunun odası, çocuğunun odası.
Evet, aynen öyle.
Burası doluyor mu şimdi gerçekten?
Evet, oluyor.
İran'da bayağı zengin var o zaman.
Gelen turistler, ya gerçi Avrupa'dan gelen biri için burası hiçbir şey ya.
Yani mesela biz
Yani bayramda geliyorsa adam İranlı vatandaş gelecek şimdi. Rus var.
yani burada o kadar misafir falan oluyor ki yani yer bulamıyoruz. Şeyde yatıyorlar.
Gerçekten mi ya?
Vallahi, vallahi.
Hadi canım. O zaman İranlarda para var yani. Bir kesimde çok ciddi
Para var.
Evet, tabii.
para var. Çünkü az bir para değil ya.
Maşallah.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Biz buna bir gece kaldık şu paraya. Bundan 50 tane burada kalabiliyorsunuz bir gece. Bundan 50 tane. Bu 1.8 euro yapıyor bu. Euro bazında söylüyorum ben size, siz çarparsınız. 1.8 euro yapıyor. Biz buna hostelde bir gece kalıyorduk. Burada 50 tane ödemeniz gerekiyor bu paradan. 50 tane vermeniz lazım bir gece kalmak için. Bizim kaldığımız o gösterdim ya sabah size tanıttım ya videonun başında. 70 tane ödemeniz gerekiyor. Yani 1000 TL yapıyor. Şaka gibi ya. Kafede tanışmamız bir şanstı.
Evet, aynen öyle. Yani ben söylüyorum ya, dün de söyledim, çok ilginç bir şey. Yani ben zannettim şaka ya, Türkçe konuşuyorlar, nasıl olabiliyor? <laughs> Koronavirüsü şimdi var da yani hiç misafir falan beklemiyordum Türkiye'de.
Evet, zor geliyor.
Tabii.
Çok ilginçti yani benim için. Hep düşündüm acaba sen kafayı mı yemişsin? Yok ya, <laughs> Türkçe konuşamazlar. Nasıl olur? Belki Azerbaycan Türkçesiler. Sonra anladım ki yok, baya baya Türkiye Türkçesi konuşuyorlar.
Peki sen bu Türkçeyi nasıl öğrendin, onu anlat bize.
Söylemedim mi? Zaten söyledim
Bir de videoda
Söyle söyle.
Büyükelçilikte.
söyle.
Videoda söyle bir de.
Ha, Büyükelçilikte öğrendim.
Büyükelçilikte.
Tahran'da.
Hadi gel oturalım şimdi.
Aynen.
Tamam, buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek?
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, bir şey yok.
Böyleydi şimdi arkadaşlar. Odayı da gördük. Burası ev işte yani o Tabatabai evleri gibi eski tip bir İran evi. İnsanlar burada yaşıyormuş. Zamanında bir zengin burayı almış ve otel yapmış. İşte İran'daki ilk ev tipi otel konseptini yapmış. Ondan sonra işte diğer şehirlerde de bu tip konseptte oteller açılmaya başlamış.
Ben getireyim mi?
Beraber olalım.
Dur ben yardım edeyim sana.
Beraber olalım.
Yok yok, getirme. Otur.
Otel öyle işte.
Lütfen otur.
Güzel yani. Gayet güzel. Biz şimdi birer çay daha içeriz. Ondan sonra ufak ufak otelimize geçeriz. Biz odaya geldik. Artık dinlenme vakti. Yarın Şiraz yolcusuyuz. Sabah erkenden kalkıp otogara gideceğiz. Bilet alacağız. Yolumuz uzun. O yüzden erken gelip dinlenmek istedik. Tabii bir de jacuzzi ile randevum var. <laughs> Bulmuşken denemek istiyorum yani. Tahmin edersiniz ki. Vallahi Negin'e tekrardan çok teşekkür ediyorum. Böyle bir yerde kalma fırsatı yarattığı için. Hoş bir yer yani. Hayatımda ilk defa böyle bir yerde kalıyorum söylediğim gibi. Güzel bir tecrübe oldu. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda Şiraz'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.